Herkese merhabalar. Monster'da bu hafta programına hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki konuğumuz Project Cars serisinin en yeni oyunu olan Project Cars üç olacak. Bakalım oyun sistemimizde nasıl bir performans verecek? Dilerseniz lafı fazla uzatmadan oyuna geçelim. Şöyle ayarları size göstereyim. Oyunu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D çözünürlükte ve yüz kırk dört hertz monitörümüzün tazeleme hızından faydalanarak oynuyoruz. Ve Texture Resolution, yani oyundaki doku kalitesinin çözünürlüğü high, yani en yüksek seviyede, alınabilecek tüm ayarlarda ultra veya high olarak, yani oyunun bize imkan verdiği ölçüde ultra ise ultra, high ise high, örneğin bu özellik en fazla high'mış, yani aynalarımızın kalitesi o şekilde ayarladım. Sadece motion blur efektinin, e, çok fazla sevmediğim için onu yüksek değil de medium olarak ayarladım. Dilerseniz ayarları da gördükten sonra şöyle oyuna geçelim. Project Cars serisi bildiğiniz gibi yarış oyunları dünyasının simülasyon araba yarışı kategorisindeki oyunlardan bir tanesi. Aynı zamanda araçları yolda tutmanın, araçların kontrolünü sağlamanın da en zor olduğu oyunlardan bir tanesi ve, e, oyunun içerisinde pek çok aracın bulunduğu geniş bir, e, otomobil yelpazesi var. Şu anda da zaten görüyorsunuz. Şöyle gözüme güzel bir araç kestireyim diyecektim ki yani bir anda neredeyse en sevdiğim otomobil diyebileceğim Audi'nin R sekiz modeli var ama burada da bir Ferrari F kırk var. Acaba onu mu alsam diyorum. Diğer yanda McLaren de bana bakıyor ve birazdan sizlerle birlikte piste çıkacağız. Eskisinden yenisine pek çok araç gördüğünüz gibi bu listede, ancak şurada artık bir seçim yapayım diyorum. O seçimde McLaren P bir olsun. Seçelim şöyle bu aracımızı ve renk olarak burada renk seçeneklerinden de bu aracın orijinal rengi yanlış hatırlamıyorsam bu tarz bir McLaren turuncusuydu. Bunu da seçmiş olalım ve geri çıkalım. Şöyle seçebileceğimiz çeşitli, e, yarış pistleri de var buradan. Mevcuttaki pisti açıkçası merak ediyorum. Normalde hep girerken farklı pistler seçerim ama bu sefer oyun bize ne sunuyorsa o olsun. Burada da ayar kısmından da bu bir pratik mi yoksa bir yarış mı olacak bunu seçebiliyoruz. otuz yarışçı var toplamda. Bakın bu sayıyı otuz bir kişiye kadar arttırabiliyormuşuz. Tamamen otuz bir kişi olsun. Biz de en arka sıradan mı başlayalım? Hadi en arka sıradan başlayalım. Bakalım pist üzerinde kalabalık varken, pek çok araç oyun alanındayken nasıl bir, e, performans göreceğiz oyunda. Ona da bakalım. Şöyle start diyerek yarışa başlayalım. Yarış başlarken ben size sistemin özelliklerinden bahsedeyim. Oyunu Monster'ın tulpar T yedi versiyon on dokuz nokta beş oyuncu dizüstü bilgisayarında oynuyoruz. Bu sistemde bizlere Intel'in dokuzuncu nesil i yedi doksan yedi elli H işlemcisi, otuz iki gigabayt D D R dört sistem belleği ve Nvidia'nın R T X iki bin yetmiş ekran kartı eşlik ediyor. Sol yukarıda her videoda olduğu gibi ekran kartının, işlemcinin sıcaklık ve kullanım değerlerini, RAM kullanım miktarını ve F P S değerimizi anlık olarak takip edebilirsiniz dedikten sonra artık oyunun, haritanın Yarış pistinin yüklenmesini beklemeye geçiyoruz. Tabii bizim haricimizde otuz bir araç var. Toplamda otuz iki araç olduğu için biraz yüklenme süreleri normalden daha uzun sürebilir. Evet, Belçika'ya hoş geldiniz yazısı bizi karşıladı ve bakalım Belçika'daki bu pistte akşam vakti hava şartları düzgün gözüküyor. Pistimiz gayet kuru ve burada rakiplerimizi de görüyoruz bir yandan. Rakiplerimizin araçları da oldukça hoş. Biz de burada evet Twinkie. Ben en sondayım. otuz ikinci sıradan başlayacağım. Bakalım bizim için nasıl bir yarış olacak. Burada aracımızın ayarlarını yapabileceğimiz çeşitli alanlar var ama bunlara girmek istemiyorum. Hemen yarış diyelim ve bakalım bu yarışta nasıl bir performans göreceğiz. Ben de sizlerle birlikte kendimi test etmiş olacağım. Ve şöyle yarışa başladık. Bu arada farklı kamera açılarını da göstereyim. Şöyle bir tane kaput üstü kameramız var. Aracın dışından, hatta aracı biraz daha uzaktan görebileceğimiz bir kamera var. Tabii bir yandan anlatıp bir yandan sürmesi de zor olduğu için şöyle dikkatli sürmek lazım. Şöyle önden de bir kameramız var. Biraz içeriden sürelim. Sonrasında dışarıya da alırız. Şu an bu kadar araç yoğunluğunun olduğu bir noktada, hatta hazır bu kadar araç varken dışarıdan göstereyim sizlere. Bu kadar araç varken bile oyun yağ gibi akıyor diyebilirim. Şu an yetmiş F P S'nin üstteyiz. Önümüzdeki araç bizi biraz frenledi ama olsun. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Bakalım en arkadan başladığımız dört turluk bu yarışta önlere gidebilecek miyiz? Zorluk seviyesi sanıyorum orta seviyede. Ben ayarlamadım ama pistteki araçların her biri de birbirinden biraz farklı olduğu için belki oradan bir araç anlamında, beygir gücü anlamında kendimize üstünlük kurmuş olabiliriz. Ama burada önemli olan daha çok tabii sistemin oyunda nasıl bir performans verdiğini görmek ve aman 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 pistin dışına çıkmayalım, çok ivme kaybetmeyelim derken iyi biraz sıkıntılı oldu ama frenleyebildik. Tabii dikkatli olmak lazım. Ön taraf farkı açarsa sonrasında geçmemiz de zor olur. Şöyle burada içten devam edelim. Project Cars serisi simülasyon severlere hitap eden bir yarış serisi. Arcade oynamak isteyenler için de yardımlı seçenekler var ama oyunun keyfi esas tabii ki de e, sağlam bir direksiyon setiyle, manuel ayarlarla, işte aracın kontrolü, fren kitlemesi gibi çeşitli özelliklerin zorluk seçeneği yüksek şekilde ayarlandığı durumda daha fazla keyif alınabilecek bir oyun. Ben de her ne kadar o tarz bir sürüş deneyimine özensem de çok fazla o konuda becerikli olduğumu söyleyemem. Ama insanın eline böyle bir sistem <laughs> geçince de oynamak gerçekten keyifli oluyor. Şu anda da zaten en yüksek grafik ayarlarında oyunun hiç neredeyse altmış F P S'nin bile altına düşmeden, ki şu ana kadar öyle bir şey olduğunu da göremedim, takip edemedim. Eğer düştüyse sizler görmüşsünüzdür ama genelde gördüğüm oranlar ekranda bu kadar araç olmasına rağmen yetmiş seksenin altına inmedi. Hatta az önce doksanı da gördüm. Ve ikinci tura da girmişiz bu arada. Ne ara girdik onun bile farkında değilim. Ve oyunun genel olarak Araç sürüş hissiyatının da keyifli olduğunu söyleyebilirim. Biraz da içten sürelim. Araç içerisinden iki farklı kamera var oyunda. Biri şu an gördüğünüz, daha sürücünün gördüğü alanı gösteren, biri de biraz daha, e, kaskın içinden gördüğümüz bir kamera. Burada aracın sesi de biraz kesiliyor fark ettiyseniz. Ancak ben aracın sesini duyarak, e, o kamera açıda kullanmak istiyorum diyecektim. Geçersiz tur zamanı çünkü, e, kestirme yapmış olduk bir yandan da ister istemez. Şöyle hızımızı da ayarlayamadık. Bu arada
We may need to soften the car off for these conditions, so see how you get on and how well you can get the power down.
o bu arada yağmur başlıyor pistte. Güzel oldu. Adeta benchmark testine girmişiz gibi. Bakalım aracımız yağmurlu koşullarda nasıl bir performans gösterecek. Aynı zamanda sistemimiz de yağmurlu havada F P S düşüşü yaşayacak mıyız? Onu da görme fırsatı bulacağız. Bu turun sonuna kadar da araç içinden sürmeye devam edeyim. Viraja biraz geç girdik ama olsun, güzel girdik. Aslında önemli olan virajlara yavaş girip çıkışları hızlı yapabilmek. Yani profesyonel sürücülerle amatör sürücüleri ayıran fark o. Buna dair videolar falan da izlemişliğim var ama yapabiliyor musun, ne kadar bunu uygulamaya geçirebiliyorsun dersen pek de yapabildiğimi söyleyemem. Of, hatta bak kontrolü bayağı kaybettik. Tabi bu pisti tanımakla da alakalı. Ben şu an bu pistte ilk defa sürüyorum. Pisti tanımak, hangi viraja hangi hızda gireceğini bilmek, dıştan girip içeriye doğru virajları almak da önemli ama yağmurun başlamasıyla birlikte şöyle biraz da dışarı alayım göstereyim. Yol tutuşu bayağı değişti. Yağmurla birlikte F P S oranları da biraz daha geriye çekildi ancak hala oynanabilir sınırın üzerindeyiz en yüksek ayarlarda bile. Tabi dilerseniz yüz kırk dört hertz ekranın panelin hakkını vermek için bazı ayarlardan biraz daha feragat ederek akıcılığı yükseğe çekebilirsiniz. Daha önceki videolarda da genelde bu konuda yorumlar geliyordu. Hani oyunları yüksek F P S oranıyla mı yoksa en yüksek görüntü kalite ayarlarıyla mı oynama noktasında oyuncular ikiye ayrılabiliyorlar. Burada tamamen sizin zevkinize kalmış bu durum. Akıcılığı önemsiyorsanız, özellikle rekabetçi oyunlar oynuyorsanız tabii ki, e, yüksek kare saniye oranları birinci önceliğiniz olur. Ancak bir oyun oynanabilir sınırın altına inmediği sürece bana kalırsa, yani mümkün mertebe grafik özelliklerini en yükseklere taşımak benim açımdan daha önemli. Çünkü ben daha çok rekabetçi oyunları değil de hikaye tabanlı oyunları, daha durağan ilerleyen oyunları oynamayı seviyorum. Refleks isteyen oyunlar, milisaniyelerin önem kazandığı oyunlar benim için açıkçası biraz uzakta. Ama tabii elimize iyi donanımlar geçtiği zaman da, ofisimize güzel donanımlar uğradığı zaman da rekabetçi oyunları da denemeden edemiyoruz. Bu tarz bir dizüstü bilgisayar olduğu zaman da hem hikaye tabanlı oyunlarda hem de rekabetçi oyunlarda gerek yüksek kare saniye oranları gerekse de yüksek doku kalitesiyle oyunları oynamak, her ikisini de deneyim edebilmek Güzel oluyor. Ben de bu deneyimden mahrum kal- kalmadığım için açıkçası mutluyum ama bir yandan da aracımı yolda tutmak istiyorum. Drift mi yapıyorum diyecektim. O drift yarıda kesildi. Dördüncü tura da girdik. Son turdayız bu arada ve on üçüncü sıradayız. otuz ikinci sırada başladığımız yarışı başlangıçta yaptığımız atakla birlikte üst sıralara doğru getirdik ama çok da üst sıralardayız diyemem. Yani orta sıralardayız şu an için ve hatta geriye doğru da düştük. on üç dedim, on beşe geldik. Şöyle biraz daha odaklanırsak sert bir viraj var. Biraz geç frenleme yaptım. O frenleme sayesinde iki rakibimi geçtim. Virajdan da hızlı çıktım ama şu arkadaşımızın NASCAR aracını biraz önüne geçmek istiyorum. Fazla hızlı geldik viraja. Tabii yağmur da etkisini gösterince aracın yoldaki tutuşu da hemen değişti. Ama şöyle biraz zorlasak en azından ilk onda bitirebilir miyim? Şu önümdeki arkadaşları bir geçsem diyecektim de ah onları geçeceğim derken piste tutunamadım. Hız kesince arkamdaki Corvette de beni geçti. Ama yine şöyle bir agresif frenlemeyle evet. Hadi dokuzuncu sıra benim olsun. Yoldan çıkarttık McLaren'i. Önümüzde bir Porsche mi var? Buradan tam seçemiyorum ama bakalım. Şöyle yaklaşalım. Oo, biraz fazla, biraz fazla, biraz fazla, biraz geç ama olsun. yedinci sıraya kadar geldik diyecektim ki işte viraja hızlı girip geç fren yapmak çıkışta yavaşlamamıza neden oldu ve en azından ama yarışı bu sayede dokuzuncu bitirebildik ilk on içerisinde ve benim için gayet keyifli bir yarış oldu. Yağmura rağmen, maksimum araç sayısına rağmen oyunu oynanabilir seviyenin altına düşmeden akıcı bir şekilde oynayabildik. Burada şunu gösteriyor ki bu sistem bu oyunu her halükarda rahatlıkla oynatabiliyor. Tabii oyunda biz şu an itibariyle sadece bir yapay zeka araçlara karşı yarış yapmış olduk. Bunun dışında Project Cars'ta çeşitli oyun modları da var. Yani online olarak diğer oyunculara karşı mücadele edebileceğiniz, araç sürme konusundaki kabiliyetlerinizi sergileyebileceğiniz modlar ve farklı deneyimler yaşatacak bir sürü araç var. Az önce de sizlere gösterdim. Ben açıkçası oyun oynadığım süreçte keyif aldım. Umarım sizler için de sistemin performansını ve oyunun içeriğini gösterme açısından faydalı bir içerik olmuştur diye düşünüyorum. Monster'da bu hafta programının bu haftaki konuğu Project Cars üç oldu. Önümüzdeki haftalarda farklı oyunlarla tekrar karşınızda olma ümidiyle diyelim. Herkese iyi oyunlar.